Şu kapıyı hızla açmayı öğrenemedin. Al şunları.
Ne çok şey almışsın hala.
Evet, elbette. Kayınvalidesine gidiyoruz. Oraya elimiz boş gidemeyiz. Gidip bir şeyler alayım dedim. Yaş meyve, kuru meyve, yemiş, tatlı falan. Bana bir bardak su getir. <sighs> Abim dönmedi mi?
Hayır.
Peki neden? Bugün gideceğimizi bilmiyor mu? Neden hala gelmemiş olabilir ki?
Birkaç kez aradım ama telefonu açmadı. Müsait değil belki.
Git kapıya bak. Belki abim gelmiştir. İnsan içine biraz buz atar. Resmen sıcak su içiyorum.
Babam geldi.
Senin derdin ne abi? Bugün erken gel dememiş miydim? Neyse. Ben kuru meyve, tatlı falan aldım. Yolda durmamıza gerek kalmadı. Zaten çok geç kaldık. Tamam, ben gidip hazırlanayım. Sen de git giyin. Al şu bardağı. Al şunu koy Komal.
Gerek yok. İhtiyaç kalmadı.
Gitmiyor muyuz? Abi ne oldu ki? Her şey yolunda mı? Susma öyle abi, bir şey söyle, beni korkutuyorsun.
Onlar bu konuyu kapamışlar.
Ne?
Bizimle bir bağları kalmadı.
Ama neden? Abi. Allah'ım.
Anum?
Bu kadar iyi bir teklifi nasıl kaybederiz biz? Ne oluyor böyle?
Selamun aleyküm. Düşman bile Allah'ın selamını alır. Üstelik biz karı kocayız. Biraz saygılı ol. Ağlıyor musun sen? Ayza. Ayza ne oldu? Neyin var? Neden ağlıyorsun? Hadi susma öyle. Bana ne olduğunu anlat hadi. Bekle, bekle sana su getireyim, tamam bekle.
Gerek yok. Çek git yeter. Yüzünü bile görmek istemiyorum artık senin.
Saat, Ayza. Ne oluyor? Sorun ne?
Bana değil anne. Bunu ona sor. Gerçekten delirmiş olmalı. Yorgun argın işten eve geliyorum. Katlanmak zorunda olduğum şeye bak. Buna ne kadar tahammül edebilirim ki? Deli olacağım artık anne.
O zaman bana tahammül etme. Boşan benden. Kendi yoluna git. Senin gibi aşağılık bir adamla yaşamak istemiyorum.
Ayza!
Kendine gel Saat. Karına el mi kaldıracaksın? Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Ne yaptığını görmüyor musun anne? Kaç gündür yerinden bile kalkmadan sersefil yatıyor. Ağzımı bile açmadım. Sesimi bile çıkarmadım. Nişan evine gittiğimiz gün halası bana ağzına geleni söyledi. Ama ben bir cevap verdim mi? Tek kelime etmedim. Her zamanki gibi sessiz kaldım. Kimseye bir kabalığım olmadı. Sadece onu aldım ve eve döndüm. Ama ona göre aşağılığım. Ne yaptım ki ben?
Evet, halam ağır şeyler söyledi ama neden öyle söylediğine hiç girmiyorsun. Senin yüzünden babam dünya aleme rezil oldu Saat. Fiza'nın hayatını mahvettin sen. Ve Anum yepyeni bir hayata adım atmak üzereyken erkek tarafı vazgeçti senin yaptıkların yüzünden. Nişanı bozdular. Sen bu ne demek bilmiyorsun çünkü kız kardeşin yok. Eğer olsaydı o zaman bir kızın hayatını cehenneme çevirmek nasıl bir şey biliyor olurdun.
Nerede bu kız? Bakmadığımız yer kalmadı.
Aa, işte orada. İrem? İrem, her yerde seni arıyordum. Nereye kayboldun? Niçin her zamanki yerimizde yoktun?
Aa, ödevle ilgili birkaç eksik var. Onları topluyordum.
Aa, İrem canım, annen nasıl? İyi mi? Yani onu doktora götürdünüz mü?
Doktorluk bir şey yoktu. Evde dinlenmek ona iyi geldi.
Hmm, bunu duyduğuma sevindim. Anım dünden beri çok endişeliydi. Tek düşündüğü kayınvalidesiydi. Annene söyle kıymetini bilsin. Onun gibi bir gelin bulamaz çünkü.
Tek düşünebildiğim o yüzüğü Anum'un parmağından almakta, hepsi bu. Bu iş olmaz. Nişan falan yok. Bu konu burada kapandı artık. Benim tarafımdan her şey bitmiştir.
İrem? İrem? Canım ne düşünüyorsun öyle? Bir sorun mu var?
Aa, şey... Ben üzgünüm, dalmışım. Bir şey mi diyecektin?
Evet, bugün sizi ziyarete geleceğimizi söylemek istiyordum.
Hayır hayır, lütfen gelmeyin. Demek istediğim, annem artık o kadar kötü değil. Zahmet etmenize gerek yok. Tamam, ben kütüphaneye gidiyorum. Kapanmadan önce oradan bir kitap almam gerekiyor.
Bana öyle geliyor ki halam söylediklerinde haklı çıktı.
Hayır, hayır. Belli ki İrem'in kütüphaneden kitap alması gerekiyor. Bunda olumsuz bir anlam çıkarmayalım. Neyse, bu konuyu kapatalım artık. Allah hayırlısını nasip etsin. Moralini bozma sen. Bu arada saçına dikkat et. Neden bilmiyorum ama şu eşarbı hala düzgün takmayı öğrenemedin. Hadi kalk. Gidelim. Hadi.
Ne düşünüyorsun abi?
Hiçbir şey. Aa, ne vardı? Ne diyecektin?
Hayır, yok bir şey. Sadece konuşmak istedim.
Tamam, konuş.
Aslında senden bir şey isteyeceğim. Fiza yengemle aranızı düzeltmeni. Abi, siz birbirinize çok yakışıyorsunuz. Ben de hayatım boyunca sizi hep bir arada görmek istiyorum.
Sen neden bunu istiyorsun ki?
Fiza'nın istediği bu değil.
Sen ne istiyorsun? Onunla mutluydun değil mi? Öyleyse neden hayatından bu kadar kolay çıkıp gitmesine izin veriyorsun? En azından dene bir kere abi, lütfen.
Denemediğimi mi sanıyorsun yoksa? Mümkün olduğunu düşündüğüm her yolu denedim. Ama o beni yanında istemiyor artık. O yüzden yollarımızı ayırmak en doğrusu gibi görünüyor. Bu evlilik, aramızdaki bu ilişki biz istediğimiz için gerçekleşmedi. Bu bize dayatıldı Faris. Ben onunla yaşamayı hiç istemedim. Ve şimdi bunu o da istemiyor. Öyle olsun. Onun bu kararına saygı duymak zorundayım. Yeter ki o iyi olsun. Bu telefona bakmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.